Gençler, oyun oynamayı sevdiğinizi biliyorum. Bu yüzden alacağınız ilk telefon ve oyun konsolundan ÖTV'yi kaldıracağım.
Çok seviyoruz.
İlk
Çok iyi. Ben daha oyun konsolu almadım ha.
İnternet aboneliğinizden de vergi almayacağım. Daha ucuz internette TikTok'un ve
Çok teşekkür ediyoruz. Bu mu abi? <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu Minecraft skin'i bu mu amına? Ben gencim oğlum. Gencim oğlum ben.
internetin keyfini doya doya çıkaracaksınız.
Çok teşekkürler.
Gençler, inanın bu vaatleri gerçekleştirmek hiç de zor değil. Bana güvenin ve bir sonraki video için
Güveniyoruz. Başkanım bir de Bayonet Doppler. Ha, bir de bir Bayonet Doppler be başkanım be. Vallahi size oy vereceğim. Bayonet Doppler be. Genç 25 yaşa kadar. E tamam 24 yaşındayım oğlum ben. Genciz oğlum da. Yaşımız genç, kafamız yaşlı bizim.
takipte kalın.
Olacak olan şeyi söyleyeyim. Herkes çoluğunun çocuğun üzerinden telefon, araba, cart curt, oyun konsolu, monsol alacak. Bizim ülke böyle.
Selamun aleyküm hayatım.
Aleykümselam, hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk. Vallahi kurt gibi acıktım. Yemek hazır mı hayatım?
Ya aşkım ya bir şey söyleyeceğim. Ben bugün yemek hazırlayamadım ya.
Ne yiyeceğiz hayatım? Oruçluyum bugün.
Ya ben de oruçluyum, bilmiyorum ki hiç halim yok.
Ama zaman da kalmadı hayatım.
Uyumuşum kalmışım vallahi ya, ne yapsak?
Neyse sıkıntı etme. Arada bir şey zeytin peynir yeriz. Dışarıdan söylesek ki.
Ya bırak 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 bu işleri. Gerçek tepkiyi ben size gösteriyorum.
Kocacığım hoş geldin. Kes! Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan?
<clears throat> Kocacığım kızma. Kes lan! Canım çekti lan domalama.
Soru cevaplarda en çok sık karşılaştığım sorulardan bir tanesi de erken boşalma. Peki erken boşalma tanısı nasıl olur? Kişinin aynı partnerle minimum 6 ay bu sorunu yaşaması gerekiyor. Kişi geldiğinde öncelikle ürolojik bir muayeneden geçmesi gerekiyor. Prostat bezi enfeksiyonu var mı yok mu, tiroidleri nasıl, testosteron seviyesi nasıl ona bakılır.
SA ve AS iyi yayınlar.
AS Tırnovakse hoş geldin.
Eğer biyolojik faktörlere bağlı bir sorunu yoksa ve kişi cinsel aktivitenin en başından beri
Hocam bir saat sürüyor da birini bulamıyorum ya. Hocam bir saat sürüyor ama biri yok. Hocam 50 dakika sürüyor ama ikinci seans ancak bir gün sonra oluyor. Ürolojiye gittim sorun yok dediler ama millet 2-3-4 seanstan bahsediyorlar. Yalan mı? Seans ne abicim? Postadır o ya.
Benden bu kadar arkadaşlar, yeter artık.
Geldi. Hayır.
Aylardır susuyorum ama artık konuşacağım.
Hayır. Hayır ya.
Video çekmeye başladığımdan beri hiçbir zaman takipçilerimi kırmadım. Saçını sıfıra vur dediniz, vurdum. Saçını kes dediniz, kestim. Turşu biber yememi siz istemişsiniz. Sizi
Neden yedin ki abi bunları, neden yaptın ki ya? Hepimiz aynıyız ya.
Olmamak için her şeyi yaptım. Kendi halimde turşu biber yiyordum çünkü sizin yorumlarınızı kullanarak videoları çekiyordum. Kimseyle yarışmıyordum ve kimseyle yarışma niyetim yoktu. Biri bana meydan okuyarak Carolina Reaper yemiş. Sonra bir baktım takipçilerim benimle düşman gibi davranmaya başladılar. Bana diyorlar ki sen yalancısın, turşu biber yiyorsun, turşu biber. Siz istemişsiniz turşu biber yememizi. Ben kimseyle yarışmıyordum. Ve 2 aydır diğer verdiğim takipçilerim
Oğlum ya bu adamı bile sinirlendirdiyseniz yani.
beni linçlemeye başlamışlar. Bana etmediği bir küfür kalmadı. Sonra gittim Carolina Reaper sipariş ettim. Sırf takipçilerimi mutlu etmek için. Çünkü beni çok linçlediler diye. Gittim yedim. Tekrardan da yedim. Sonra daha fazla kişi meydan okumaya başladılar. Ben daha önce kimseye meydan okumadım ama tüm cevapladığım kişilere emin ol ilk onlar bana laf attılar. O yüzden cevaplıyorum. Ondan sonra yurt dışındaki biberleri yemeye başladım. Bir sürü para harcadım acı biber için. Ama bunlara rağmen benim kendi takipçilerim bana yalancı diyorlar. Sahte yiyorsun diyorlar. Siz ne istiyorsunuz benden gerçekten? Ben zaten kendi içerimle devam ederdim ama siz beni bu duruma soktunuz ve şu an benle düşman gibi davranıyorsunuz. Daha ne kadar kalbimi kıracaksınız? İşte bu durumdan dolayı ben acı biberden soğumaya başladım. Şu ana kadar emin olun kimse benim kadar acı biber yemedi. Ben bundan çok eminim. Allah büyüktür, her şeyi görüyor. Sizin için her şeyi yapan kişi, gaza getirdiğiniz kişi, o adamın kalbini kırdınız ve o adamın psikolojini bozdunuz. Helal olsun size. Benden bu kadar.
Ya yazıklar olsun ya.
Çok güzel. Devam abi. İnşallah ne oldu lan? Yok oldu. Abi neredesin? Çok güzel. Devam abi. İnşallah ne oldu lan? Yok oldu. Abi neredesin?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Selahattin Bakırtaş.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu tabii. Başka kim olacak?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Erdoğan. Baş.
Aa!
Tabii başka kim olacak?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Erdoğan. Başka yok. Yok. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı da açık değil ki.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Ne yaptın ya genç kardeşim, beni şaşırttın, bizi şaşırttın.
Kılıçdaroğlu.
Hiçbiri.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
İşte bu be Cumhuriyetçi teyzem benim be.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Anlaşılıyor ki sormaya gerek Kılıçdaroğlu diyecek.
Söz milletin ondan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Siz?
Kılıçdaroğlu yani. Belli, vallahi belli oluyor ya. Oğlum bak surattan bakınca ben bir şey değil mi? %100 tahmin ederim. Bak %100 Üsküdar mı lan burası? Beyler kazandık. Üsküdar lan burası. Bir saniye burası Üsküdar. Üsküdar'da bu sonuç ne?
Erdoğan. Erdoğan kurucu üyeyim ben zaten.
Erdoğan.
Bravo.
Erdoğan. Kılıçdaroğlu. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan, Kılıçdaroğlu kim? Yolda yürümesini bilmez o adam da. Merdiveni ters çıkıyor. Oyunu kullanmasını unutuyor. Oy istiyor
Adam merdivende yürümeyecek zaten. Ülke yönetecek yani. Yani.
milletten.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu
<laughs> Kuptor sakin ol. <laughs> Ananı bile siker yazdı ya.
Gerçekten yazıklar olsun. Bunu hiç beklemiyordum.
Alfa kalbimi kırmıyor ve zor zamanlarımda arıyor. Ben Alfa ile dertleşiyordum.
Sen adamın karanıyla hot pepper'ını yersen adam da gelir senin.
Seni çok seviyorum hayatım.
Ben de seni çok seviyorum.
Hayırlı olsun, ne diyelim.
Alfa ile sizi barıştırmaya çağırdım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen Alfa ile aramızı daha çok bozdun. Onun yanına gidip beni kötüledin, benim yanıma gelip Alfa'yı kötüledin. Hatırla bunu.
Ağlak ağlak video çeken Ali Sürücü. Sen nasıl evleneceksin benimle?
Senle evleneceğim kesinlikle.
Evlenelim. Evet, evet, evet.
Nasıl hayatlar yaşıyorsunuz amına koyayım yaşadığınız hayatı. Sikerim vallahi bak ben eğer para grind, bak para grind mentaline gireceğim, çok az kaldı. Ben çok bunaldım. Ben burada yani üf, elimi cebime atıyorum, sikim geliyor elime. Yani böyle bir hayat istemiyorum ben artık ya.
Oo bak kimler var bak. Bizi nereye getirdin? Dağdan şehre inenler var. Evet. Bak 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 kimler var arkadaşlar. Kimler? Efendim? Çay var. Bütün standlarını geziyoruz, ziyaret ediyoruz. Burada geldik Yeşil Sol Parti. Kimse yok standta, muhtemelen daha çıktılar. Oo.
Başlıyorum. Hazır.
Ananın amı.
Hello.
Hello.
How are you?
All right.
What is your name?
My name Halit. Ben oraya gittim, bir sene kaldım. Yani her yerim oldu.
Harp oldu.
He, harp oldu.
Birinci Dünya Harbi.
Ha, birinci harp. Yedi Torino'yu Sultan Reşat harp ediyordu. Gittik işte, kimse sormuyordu. O zaman kimse sormuyor, serbest.
Kaçak mı gittiniz?
Yok yok. Ne kaçak ne bir şey.
Peki pasaportunuz falan var mıydı?
Hiçbir şey yoktu. Öyle nüfussuz
Tam kaçak işte.
gittik. Buradan İstanbul'a, oradan şeye gittik.
Oradan?
Fransa'da, Marsilya'ya.
Marsilya'ya.
Marsilya'ya gittik. Marsilya'ya çıktık, orada bir ay kaldık, vapur yok idi.
Evet.
Sonra vapur geldi, bindik.
Vay amına koyayım.
28 gün, 28 gece çıktık New York'a. 10 sene kaldık.
10 sene.
Tenhil.
Dönerken para getirdiniz mi?
Getirdim.
Ne kadar para getirdiniz?
Ne bileyim ben, kimin aklındadır? Biraz arazi marazi aldım.
Orada evlendiniz mi?
Yok, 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 yok.
Niye evlenmediniz orada?
Gavurdur yok.